Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle yeni ay yılı mücadelesi yapacağız. Şöyle kompumuzu aldık. Kanalıma abone olarak ve videolarımı like atarak arkadaşlar beni destekleyebilirsiniz. Hadi hemen maçımıza geçelim. Şöyle maç başladı arkadaşlar. Ee, siz de bu videoyu izleyerek e, rahatça kazanabilirsiniz. Zaten görüyorsunuz, ben Sam oynamayı tercih ettim. Şöyle Efe ile ve Bulut'la oynamayı tercih ettim. Şöyle teşekkür ederim benimle oynadıkları için. Bayağı bir güzel maçlardı. Şöyle hemen iki puanımızı alalım. Güzel atıştı. Şöyle e, burada Sam'in ultisini zaten tutturduğunuz zaman diğerleri bizim arkadaşlar temizleyecek. Yani siz de mutlaka bu taktiği deneyebilirsiniz. Çok güzel gidiyoruz. Şöyle hemen bir ulti atalım arkadaşlar hızlanmak için. Sam burada bayağı bir iş görüyor. Mutlaka alabilirsiniz. Biraz Surge sıkıntı. Anti çünkü bize. Şöyle en azından topu uzaklaştırdık. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle Efe alanı açmayı tercih etti. Güzel alanı açınca zaten Griff bayağı bir iyi oluyor biliyorsunuz. Şöyle hemen bir Surge'ı da aldım. Güzel. Şöyle hemen bir tutturalım ama girmedi galiba. Yok ya, çok girmedi. Çok sinir bozucu arkadaşlar. dört beş kere sekiyor ve girmiyor. Şöyle hemen Surge'ı da Bulut aldı. Güzel maçtı. Şöyle hemen bir atmayı deneyelim. Şöyle ve iki sayı da bizde. E, bir sayı kaldı arkadaşlar. İnşallah alırız. Hemen böyle bir ulti görüyorsunuz zaten iki bin hasar veriyoruz direkt Sam. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle inşallah Efe atar. Aa, sekti ya, çok kötü bir şey. Şöyle Bulut attı, güzel. Birinci maçımız bitti arkadaşlar. Şöyle hemen bir ödülümüzü alalım, oyuncu simgemizi. Yani ben fazla beğenmedim ama kalplisini kullanırım diye düşünüyorum. Hemen ikinci maça geçelim arkadaşlar. Oo, karşıda Surge var. Bu bizim için bayağı bir sıkıntı ama Shelly. Herhalde bunlar botlar, sıkıntı yok. Şöyle hemen bir Edgar aldık. Güzel gidiyoruz. Şöyle hemen ben, ben burada Griff oynamayı tercih ettim. Zaten görüyorsunuz direkt temizliyoruz. E, Frank aldı Bulut. Güzel gidiyoruz. Şöyle hemen Shelly'yi öldürdük. Shelly bizim için biraz sıkıntı arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Şöyle hadi Efe ve iki sayı Efe'den, güzel. Kaldı bir sayı arkadaşlar. Yani basketbolun amacı bu. Temizleyip öldürmek. Uzaktan atarsanız arkadaşlar üçlük veriyor. Daha iyi olur sizin için. Şöyle Efe atacak mı, atamadı. Olsun, güzel gidiyoruz ve dört puanımız var arkadaşlar. Şöyle Efe attı, güzel oldu. İkilik attı.
Maçı da kazandık arkadaşlar. Şimdi hemen oyuncu simgesini alıp e, son maçımıza geçelim. Şöyle maç başladı arkadaşlar. Karşı takımda bayağı iyi kompları var. Grom alması biraz kötü olmuş. Bea ve Gale bize anti. Olsun ya, inşallah hallederiz. Karşı takım da çok iyi. Bizim takım da çok iyi arkadaşlar. Herhalde uzatmaya gideceğiz. İnşallah uzatmaya gitmez. Son elli saniye ve yani rakip de sıfır, biz de sıfırız. Şöyle bir atmayı deneyelim. Yine sekti, olmadı. Şaka gibi ya, uzatmaya gideceğiz büyük ihtimal. Şöyle bir Efe deneyecek şansını, atabilecek mi? Yine sekiyor, olmadı. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Son yirmi saniye bizim sayı atmamız lazım. Şöyle bir B alalım. Güzel. İnşallah atarız arkadaşlar. Hadi Efe ve Efe ikili katlı, güzel. Maçı kazandık arkadaşlar. Siz kazandınız mı mutlaka yoruma yazabilirsiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma like atarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen oyuncu simgelerini alalım. Güzel maçlarda fazla zorlanmadık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.